Yemen'de olduğumu düşünebilirsiniz ama Yemen'de değilim. Kayseri'nin hem gastronomi hem de yöresel fuarındayım.
Senin canın ne istiyor? Gözleme dersen var, katmerimiz var.
İsterseniz Erzurum'dan cağ kebabı bile var.
İstersen çocuklar için 10 numara bavul
Muhammedciğim, o taş çadırımız Kayseri'de.
İstersen Hatay'ın biberli ekmeği.
O bile var.
Antep'in içli köftesi, o bile var. Diyarbakır dibek kahvesi ikram edelim.
Taş kadayıfı o istersen bile var.
Antep, Urfa, Hatay hepsi buraya gelmiş. Burada yemeklerinizi alıyorsunuz, burada yiyorsunuz.
Mardin'in meşhur doğal sabunları Kayseri'de ayağınıza geldi.
Aydın'dan soğuk sıkım zeytinyağı, o bile var.
Siirt balı bile var.
İstersen Gümüşhane'nin pestili bile var.
Evet, el yoğurması.
Maraş olmaz mı? Maraş'ın tarhanası bile var.
Afyon lokumu burada, sen neredesin?
Kesilen karadut özü bile var.
Çelik takı, aksesuar, o bile var.
Erzincan, Trabzon, Van. Hepsi var.
İzmit'in pişmaniyesi bile var. Tüm Türkiye burada. Peki sen neredesin?